Çocukluk arkadaşım Yadigar Hanım'ın sergisindeyiz. Hacı Baba Camisi İmam Hatibi Ahmet Yıldız'ın da kız kardeşi aynı zamanda. Çocukluğumuz bu Başalan'ın altında Dere Tarla denilen mevkide geçti. Beraber <laughs> oynadık.
Tamam.
Ahmet Hocam'la biz imam olduk. Yadigar Hanım sebze satıyor. Bir de Ziya Çakmak var.
Evet.
O da uzman çavuş oldu.
Kim?
Ark Benim dayımın oğlu, onun da akrabası
Ziya Çakmak.
He.
komşumuzdu. Ne kadar? Yani çocukluğumuz hep bir yerde geçti.
Kız onu Yadigar Zinnur para almayacağım dedi. Öyleyse veriyor onu.
Ne, nasıl hocam? Ben götür dedim zaten.
Zinnur. Ha tamam tamam.
He.
Al onu al. Al onu al.
elli lira.
İlahi
Yadigar Hanım sergisinde Yeşilova'da yetiştirdiği, kendi yetiştirdiği organik
Evet.
Yadigar Hanım ürünleri nasıldır?
ürünlerini sat. Ürünleri organiktir, tamamen doğal ve sağlıklıdır.
Kendi gibi değil mi?
Kendisi gibi tamamen
<laughs>
Allah razı olsun.
doğal ve sağlıklı. Bizim kız, bizim kız gibi aynı.
Allah razı olsun hocam.
Tamam. Hay.
Neyse koyuz hocam.
Aynen.
Değişen yok. He. Değişen yok. Hemen verelim ama. Nasıl hocam? Bir kilo mu?
Sadık Hocam, pazar günü Yeşilyurt, şey, Esenyurt köyündeyiz. Mevlüt okuyacağız orada. Geçen hafta da Ören köyündeyiz, sen yok.
Derya'da değil mi?
Gördüm Mustafa Atıcı çekmiş sizi. Mustafa Arıcı.
Harbi çekmiş mi?
Vallahi ben yarın Marmaracı'ya gideceğim. Hiç oraya gitmedim, paylaşım yapmadım orada. Esenyurt'ta çok gittim ben.
Tamam.
Haksızlık yapmayayım galiba değil mi?
Tamam, biz yarın Esenyurt'tayız.
Sen ben şuradan bir küçük poşet vereyim.
Tamam.
Kendi bilmem. Kendi ürünüm abla.
Hoş geldiniz. Buyurun, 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 buyurun. Salatalık ne kadar bizim kız?
Salatalık mı?
Yeşil, Yeşilova'nın bunlar organik.
Yeşiloba, Yeşiloba.
Yadigar Hanım'ın kendi ürünleri. otuz lira. Çekiyor muyum aslında? Kilo.
Kimden aldın abla? Ha o iyidir o. Tamam da iyi.
Sen alttan al.
Tamam. Bize... Tamam. Öyle neyse gari.
Hadi gidelim, doğru.
Tamam. Tamam dur çekeyim. Hayırlı işler abi. Erik kırk lira. Bunlar ne yaprağı?
Çekirdeksiz.
Ha, çekirdeksiz üzüm. Tamam.
Çek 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 çek.
Hepsi bu mu yaprağın? Artanı var mı?
Bir tane daha var.
Tamam. Hemen geliyorum ama dur. Emine Hanım iyi olmadım daha Emine.
Hayır.
Nesi var onun ya? Üşüttü mü?
Abi o hayır hayır. Ameliyat olacak. Bayağı bir sıkıntısı var.
Ha tamam.
Yani belli süre gelemeyecek.
Tamam tamam. Sen nerelisin?
Minnetler.
Ha, dün ben senin köye gittim ya. Fran...
Girişler.
Sen ilişer misin?
Hayır sen girişlerden de değil misin? Oradan çekim yapmışsın.
Dün ben Minyelere gittim, çekim yapmadım. Fransız Mehmet'in yerine gittim ben.
Ha tamam.
Orada çay içtik, muhabbet.
Tamam ben minnetlerden.
Tamam. Bak kızı geldi işte. Kız annene ne oldu?
Allah hastalıktan dönmüyor.
<laughs> Sağ olun hocam.
Taze açılan dayı güzel. Bu beyaz. Tamam mı dayı?
kırk lira mı olmuş? Buyurun. Bir kilo mu yapayım, kırk kalsın mı?
Yeşili var. Sopa var. Hepsi. Böyle küçük küçük biberim var. Şöyle, böyle çıkıyor. Hatta bu çok güzel.
Hanım gelecek de geçen sene böyle bir beyaz aldım, bir şey. Bu, bu mu bunun böyle?